Arkadaşlar merhaba, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. GASVİN 200 ml likit süspansiyon nedir, yan etkileri nelerdir ve niçin kullanılır? GASVİN krem renkli nane kokulu bir sıvıdır. GASVİN karton kutu içerisinde amber renkli 200 ml'lik şişede temin edilir. GASVİN reflü özofajit kaynaklı şikayetler olan hastalarda gebelikte ya da yemeklerden sonra oluşan hazımsızlık, mide yanması ve mideden ağza asit gelmesi gibi gastroözofageal reflü yani mide ve yemek borusu iltihabı belirtilerinin tedavisinde kullanılır. Gasvin'i kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise Gasvin'i şu durumlarda kullanmayınız. Eğer Gasvin'in içeriğindeki herhangi bir maddeye karşı alerjiniz var ise Gasvin'i şu durumlarda dikkatli kullanınız. Şu belirtilen durumlardan herhangi biri sizin için söz konusuysa tedaviniz doktorunuz tarafından dikkatli bir şekilde düzenlenmelidir. Doktorunuz tarafından sodyum veya kalsiyum kısıtlaması önerilmişse, böbrek ya da kalp rahatsızlığınız varsa ya da geçmişte olduysa, midenizdeki asit seviyesi çok düşükse, şiddetli böbrek yetmezliğiniz varsa, 7 gün sonra belirtilerde düzelme olmazsa, bu uyarılar geçmişteki herhangi bir dönemde dahi olsa sizin için geçerliyse lütfen doktorunuza danışınız. Gasvin'in yiyecek ve içecek ile kullanılması, GASVİN yemeklerden sonra ağızdan alınır. GASVİN 200 ml likit süspansiyonun olası yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi Gasvin'in içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler olabilir. Deri döküntüleri, nefes almada güçlük, baş dönmesi, yüz, dudaklar, dil veya boğazda şişme, bunların hepsi çok ciddi yan etkilerdir. Eğer bunlardan biri sizde mevcut ise sizin Gasvin'e karşı ciddi alerjiniz var demektir. Eğer bu kullanma talimatında bahsi geçmeyen herhangi bir yan etkiyle karşılaşırsanız doktorunuzu ve eczacınızı bilgilendiriniz. GASVİN 200 ml likit süspansiyon nasıl kullanılır? Doktorunuz alacağınız doz miktarını ve Gasvin'le yapılacak tedavi süresini belirleyecektir. Tedaviyi kendi kendinize kesmeyiniz ve uzatmayınız. Doktorunuz başka şekilde önermemişse Gasvin'i şu şekildeki gibi kullanınız. GASVİN ağızdan alınarak kullanılır. Kullanmadan önce iyice çalkalayınız. GASVİN yetişkinler ve 12 yaşından büyük çocuklarda günde en fazla 4 defa olmak üzere yemeklerden sonra ve yatarken 10 ila 20 milim yani 2 ile 4 tatlı kaşığı kadar kullanılır. Uygulama yolu ve metodu ise GASVİN ağızdan alınarak kullanılır. Değişik yaş gruplarında kullanımı ise çocuklarda kullanımı 6 ile 12 yaş arası çocuklarda yemeklerden sonra ve yatarken 5 ila 10 milim yani 1 ya da 2 tatlı kaşığı. 12 yaşın altındaki çocuklarda sadece doktor tavsiyesi üzerine verilmelidir. 6 yaşın altındaki çocuklarda kullanımı önerilmez. Yaşlılarda kullanımı doz ayarlaması gerekmez. Gasvin'in saklanması. Gasvin'i çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. 30 derecenin altında oda sıcaklığında saklayınız. Buzdolabına koymayınız veya dondurmayınız. Son kullanma tarihiyle uyumlu olarak kullanınız. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.